Hocam e, yeni bir hasta geldi, genç bir çocuk. Balkondan düşmüş birinci kattan, odaya aldık.
Tamam bakalım. Ee, hastanın yakını yok mu?
Yalnız gelmiş hocam, kimse yok.
Merhaba, ben Doktor Sinan. Senin adın ne?
Bora.
Boracığım, yalnız mı geldin? Annen baban neredeler?
Evdeler.
Evdeler. Ee, anlat bakalım şimdi bize, nasıl oldu?
Ya Şebnemlere gitmiştim ben.
Hı hı.
Bunlar balkona şey almışlar. Çanak anten. Onu kurarken dengemi kaybettim. Bir anda kenara fazla yanaştım herhalde. Haliyle aşağı çöpe düştüm. Bileğim burkuldu biraz ama o kadar çok fazla bir şey yok yani.
Merhaba.
Ya benim çıkmam lazım da. Çıkabilir miyim?
Ee, nereye çıkacaksın? Daha doğrusu niye çıkacaksın?
Şebnem'e söz verdim anteni takacağım diye. Gitmem lazım benim.
Şebnem kim?
Şebnem benim sevgilim. Yani sayılır. Ya neyse benim çıkmam lazım.
Aa, bir dakika şimdi. Sevgilin mi değil mi? Ben onu anlamadım.
Ya bir süredir görüşüyoruz ama tam olarak adını koyamadık. Ya bana kalsa her türlü koyardık da işte.
Kız kendini geri çekiyor.
Aynen öyle abla ya. Bir seneden fazla oldu neredeyse.
Ay bir seneden fazla olduysa orada sorun var demektir. Bak bir şey söyleyeceğim. Benim de lisede bir tane arkadaşım vardı Hakan diye. Onun da böyle bir tane kız vardı. Böyle bir kız böyle bir...
Nisan Hanım, hani biz doktoruz ya, bizim ne yapmamız gerekiyor? Hastanın sağlığıyla ilgilenmemiz gerekiyor değil mi? E bu çetrefilli aşk hayatıyla değil.
Affedersiniz.
Boracığım, bak öncelikle yanlış yapmışsın. Buraya yalnız gelmemeliydin, bir ambulans çağırmalıydın.
Ya mesafe kısa olunca ben şey yapmak istemedim.
Tamam anlıyorum seni ama yani dikkat etmen lazım sonuçta yüksek bir yerden düştün. Neyse ben şimdi bir hızlıca bakayım. Burada...
Pek bir şey hissetmiyorum orada.
Bu koku ne ya?
E, hastamız çöpe düşmüş hocam birinci kattan.
Ha.
Oo! Hocam
Ayakta duyu ve motor defisit yok. Dolaşımda da bir problem görünmüyor. Ama yine de kemik yapısı için grafilere bakmamız lazım. Asumancığım, <clears throat> sen çıkabilirsin. Hastayla Nisan Hanım ilgilenecek.
E, anlaşıldı hocam. Çok geçmiş olsun.
te- teşekkür ederim. Abi, e, doktor bey. Ya tamam birazcık acıyor ama üstüne basmam olur biter ya. En iyisi ben artık gitsem.
Diyorsun. Nisan Hanım, hastamıza neyi olduğunu açıklar mısınız?
Aa, tabii, tabii hemen açıklayayım. Ee, şimdi Boracığım şöyle, ayağında görmüş olduğun kızarıklık ve şişmeden dolayı biz e, ayak bileğinde yan bağlarında bir zedelenme olduğunu düşünüyoruz. Ee, onun dışında ayağının üstüne kesinlikle basmaman lazım. Acımasa bile ayağına kesinlikle yük bindirmemen gerekiyor. Ben atel öneriyorum.
Atel mi?
Hı hı, aynen öyle. Evet, doğru değil mi hocam?
Evet Nisan Hanım. Doğru, yalnız kemik yapısı için yani kırık olup olmadığını öğrenmek için grafilere bakmamız lazım. Aynı zamanda analjezik ve buz tedavi istiyorum. Ve bunları sizin yapmanızı istiyorum. Tarama için sıra alın, acil diye de not düşün.
Ee, hocam, analjezik e, ve buz tedavisi hemşirelerin görevi.
Sen yapacaksın.
Hı?
Hı? Ne? Sen yapacaksın.
Peki hocam.
Duyamadım.
Peki.
Tamam.
Ya.
Hocam, siz ne yapıyorsunuz böyle tek başınıza?
Hı? İşte ne yapayım Asucuğum yani? Sinan Hoca'nın angaryaları.
Aa, olur mu öyle şey? Ben yardım edeyim size tek başınıza hiç.
Teşekkür ederim Asucuğum.
Asumancığım bana yardım eder misin? Laboratuvarda işimiz var.
Ee, hocam, Nisan Hoca'ya yardım ediyordum.
Nisan Hoca o işi tek başına halledebilir Asumancığım. Hadi, hadi geç kalıyoruz, hadi.
Hocam kusura bakmayın.
Kusur senin değil ki Asucuğum. Önemli değil. Hadi görüşürüz. Hadi bakalım genç. Ee, hocam. Ay.
Nisan yavaş yavaş.
Ay.
İyi misin?
İyiyim iyiyim. Ee, yarattığım küçük heyecan fırtınası için özür dilerim.
Alıştık, alıştık.
Ee, hocam B T taramasının sonuçları çıktı. İsterseniz bilgisayardan bakabilirsiniz.
Tamam, tamam Nisan.
Hocam, e, birinci kattan düşen bir hastamız var. Gelip görmeniz lazım, odaya aldık.
Aa, ben şimdi dejavu oldum.
Ee, Asumancığım biz o hastaya biraz önce bakmadık mı?
Bu başka hocam, yeni bir hasta.
Ee, nasıl ya? Bugün herkesin balkondan düşesi mi tutmuş ya? Ee, hadi bakalım, bakalım o zaman. Nerede?
O da...
Merhaba, ben Doktor Sinan. Adını öğrenebilir miyim?
Tammy.
Hı?
Bayağı Tammy işte bro. Nesini anlamadım.
Ee, tamam, sana Temi deriz. Ee, söyle bakalım balkondan nasıl düştün?
Bir ayağım kaydı. Daha sonra bam yerdeyim. Olan bu. It sucks.
Çocuğum, e, oğlum Türkçe konuşsana sen.
Come on. Yıl olmuş iki bin on beş. Geçin bunları ya. Bırakın bu T D K ayaklarını. Ah.
<clears throat> Ee, tamam, tamam. Ne işin vardı balkonda?
Benim kızın antenini takıyordum. Daha sonra demin dediğim gibi bam yerde buldum kendimi. Ayak is dead. Wow, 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 bro ne yapıyorsun?
Relax bro. Bana bak, sen de mi çöpe düştün?
Sen de mi derken? Aynen.
Hocam durum aynı. Ben en iyisi gidip şu taramaları bir başlatayım.
Ee, hiç zahmet etme Asumancığım. Ee, ne de olsa Sinan Hoca benden isteyecek zaten, değil mi?
Evet, evet Asumancığım hiç e, zahmet etme.
İyi o zaman. Size kolay gelsin.
Dur dur ben de seninle geleyim. Ne de olsa bir sandalyeye ihtiyacım olacak. Hey bro sen kaç kilosun?
doksan beş falan.
Yuh yuh az yiyin de kendinize uşak tutun ya. Ay neyse bu buraya olmadı da. Neyse canım ya bu kadar yenir mi ya?
Ağrı tam olarak nerede?
Ya evladım seni neyle beslediler ya?
Anneannem sebze çorbası verirdi bir sürü.
Hayır bu sebze çorbasıyla olmaz. Anneanneler yanlış yapmış. Sen kesin fast foodçusun.
Okay, you get me. Öyle bir dönemim oldu.
Allah'ım ya öf.
Tatlışım bu ne hal?
Ah.
Hey!
Ha, hey yok, hey yok. İki dakika dinleneceğim ya. Seni ittirmekten yoruldum aa.
Şş, bana bak, bir çılgınlık yapıp oyunu bozmuyorsun değil mi? Bu bir disiplin işi, sakın unutma.
Ya Aylacığım oyunu ne bozması ya? Sinan Hoca zaten yüzüme bakmadığı için oyun oyun ortada kalmadı. Hatta benden uzak durmak için bütün angarya işleri bana verdi. Şimdi bu tonti ittirip götürmem gerekiyor ya.
Hmm.
Ne oldu? Niye hmm yapıyorsun? Niye gülüyorsun şimdi? Plan milan yok. Uçtum uçtu plan yok.
Ya Nisan'cığım anlamıyorsun değil mi? Bu onun son çırpınışları. Bak bütün bu işlerin sonunda seni çok harika bir şey bekliyor. Sonunda bana teşekkür edeceksin.
Öyle mi diyorsun?
Aynen öyle diyorum. Hadi gel şunu birlikte itelim.
Ay yok zahmet etmeseydin ya.
Ay ne zahmeti ya, canı çıkmış.
Abla, bir, bir bakar mısın acil?
Bilerek yapıyor. Gıcık işte.
Abla hadi, hadi.
Tamam.
Hah. Hadi tontiyim azıcık diyorum öne doğru ağırlığımı versek ha. Allah. Hadi.
Ya bro ben hallederim. O kadar kötü değil benim ayağım ya.
Ay evladım ya senin bu ayağının üstüne hiç basmaman gerekiyor. Tamer ya sana bir şey soracağım. Ee, senin Bora diye bir arkadaşın var mı?
Hmm, var bir tane bizim sokakta oturuyor. Tam bir... Neyse ne alaka ya şimdi Bora?
Ay yok ben şeyden dolayı sordum ya. Bu aralar Bora ismi çok popüler ya böyle elini sallasan Bora'ya çarpıyor. Neyse sen takma kafana.
Whatever.
Nisan Hanım, e, hasta hakkında bilgi alabilir miyim?
Tabii tabii hocam ben size hemen bilgi vereyim. Ee, grafiler çekildi. Ortopediden e, konsültasyon sonuçları bekleniyor.
Ee, tamam. O zaman şimdilik bana ihtiyaç yok.
Hocam, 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 hocam.
Ne oldu Nisan?
Ya hocam bu iki durum arasındaki benzerlik sizin de dikkatinizi çekmedi mi?
Nasıl yani?
Yani şimdi şöyle hocam, elimizde iki tane Yağız delikanlı var. İkisi de birinci kattan düşmüş. Hem de nereye? Çöp kutusuna düşmüşler. Ee, ikisi de birbirlerini tanıyorlar. Ayrıyeten ikisi de ne yaparken düşmüş? Anten takarken düşmüş. Yani burada benim burnuma pis kokular geliyor. <laughs> Yani <laughs> ama şeyden değil, çöp kutusundan değil, deyim babında şey ettim.
Komik mi?
Ay yok, yani ben öyle küçük tatlı bir şaka olsun diye şey etmiştim.
Şey etme Nisan'cığım, şey etme. Ayrıca sana daha önce defalarca söylediğim gibi sana ne? Bize ne? Hı? Bizim işimiz mi bu? Değil. Bizim işimiz ne? Doktorluk, değil mi? Hastaneye hastalar gelecek. Biz de onları tedavi edip taburcu edeceğiz. Bu kadar. Her ihtimale karşı dikkatli olalım. Bacağında kalıcı bir hasar olmasın. Tamam mı? Test sonuçları da çıkınca iyice bak, ondan sonra bana haber ver. Yani anlayacağın hafiyelik değil, doktorluk yap. Bu kadar.
Nisan? Ne oldu, iyi misin?
E işte biraz.
Sinan mı sıktı canını? Aksi herifin teki. Sana değildir onun siniri, merak etme. Ters günündedir yine. Bak, sen iyi bir doktorsun ve güçlü bir kızsın. Unutma bunu, hı? Gül bakalım biraz. Ha? Ha? Aynen böyle. Hadi sonra görüşürüz canım, üzülme, tamam?
Berzan, ben kaçtım.
Hocam. Oh, aa.
Nisan, yavaş yavaş ne yapıyorsun? Yavaş biraz.
Şey pardon hocam. Ee, şey diyecektim hocam. Ortopedi hastalarımızı değerlendirdi. Yani acil ve önemli bir durum yok. Ee, fakat travmadan dolayı sabaha kadar burada müşahede altında tutacaklar.
Tamam, tamam sabah konuşuruz bunu. Hadi ben gidiyorum.
Ee, şey diyecektim. Acaba ben de sizinle gelsem mi? Hani şurada ileride bir tane İskenderci var ya. Orada böyle birer porsiyon böyle güzel bir İskender mi görsek ha? Böyle bol tereyağlı. Ne dersiniz?
Sen ne tereyağından bahsediyorsun Nisan? Ha? Sen bu gece buradasın ve çocukların başında duracaksın.
Niye ya? Acil bir durum yok ki.
Niye ya? Sen bana karşı mı geliyorsun?
Yok.
Ha? O zaman işine. Hadi.
Sinan.
Ne oldu Berzan?
Sence biraz abartmıyor musun oğlum?
Neyi?
Sen niye bu kadar kötü davranıyorsun oğlum bu kıza? Beklemesine gerek yok, bırak gitsin işte.
Bir gece beklesin ne olacak?
Bence hata ediyorsun. Pişman olacaksın. Benden söylemesi.
Neyse Berzan, hadi ben kaçtım. Yarın görüşürüz.
Ay ya şurada iki dakikacık gözlerimi dinlendirsem ya. Ama olmaz ki. Ben böyle uyuyamam. Yani ben bu Bora ile Tamer'in arasındaki bağlantıyı çözmezsem uyuyamam. Ama neyse, bu sefer karışmayacağım. Ben bir doktorum ve sadece işimi yapacağım. O yüzden şimdi böyle hafifçe bir dinleneyim şu gözlerimi için. Yok ya olmaz, olmaz. Yani Sinan Hoca da gayet iyi biliyor ki ben bu işe karışacağım. Ben bu işi çözmezsem rahat edemem ki. Olmaz yani. Ay.
Oh. Şimdi güzelce yemeğimi yaparım. Etlerimi pişiririm, bir güzel yerim. Ondan sonra geçerim televizyonun karşısına. Oh be. Vallahi dünya varmış. Bak, bak sessizliğe bak. Aile yok, Nisan yok. Müthiş bir sessizlik abi. Ne güzel.
What the... Oh man. Bir an korktum yani resmen.
Ay Tamer'cim yani bu kadar korkmana gerek yok. Bir doktor olarak bütün ziyaretlerimi yapıyorum. Evet anlat bakalım nasıl oldu ayak?
Pekala, okey, okey. Durum gayet iyi. Nedir şimdi olay?
Şimdi Tamer'cim e, bana biraz senin şu e, Şebnem'den biraz bahseder misin?
Why?
Ya evladım sen neden İngilizce konuşup duruyorsun ya? Yurt dışında falan mı yaşadın sen ya? Türkçe konuşsana.
Sen Şebnem'i sordun değil mi abla?
Heh.
Bak abla biz aslen Adanalıyız. Ama Şebnem istiyor diye ben böyle konuşuyorum. Ya havalı geliyormuş ona. Onun için çalıştım, böyle belli başlı kelimeler ezberledim onun için.
Ya Şebnem'i ben dershaneden tanırım. Cumartesileri hep arkasında otururdu.
Hmm.
İşte ara sıra buluşur olduk belli bir süreden sonra. Kahve içmeye gittik, sinemaya gittik. Ödevlerini beraber yaptık. Öyle şeyler yani. Ama daha sonra bu Şebnem'in kendinden yaşça büyük bir tane sevgilisi oldu. Çok üzdü ama Şebnem'i. O dönemlerde de ben hep yanında olmak zorunda kaldım. İşte mutlu olsun diye alışverişe götürdüm. Ne bileyim saç uzattı diye saçımı uzattım. Küpe taktım.
Ee, devam et anlat bakayım şu kızı.
Şebnem çok güzel kız be abla. Vallahi ben onu ilk gördüm, çarpıldım. Mahallede de herkes hastadır kıza ha. Ama o bizimkilerle takılmaz. Bizim mahalle ona biraz hafif kalıyor.
Hem peki sizin mahallede Bora var. Bora da tanıyor mu Şebnem'i?
Ha, <laughs> salak ya, tanımaz mı? Devamlı kızın peşinde.
Ha, bizim mahalledeki Tamer'i diyorsun sen ya. Ya çok garip bir çocuktur o. Ara sıra görüyorum da Şebnem de tanır hatta onu ya. Ama aralarında çok fazla şey yok yani öyle. Sen niye sordun ki Tamer'i?
Sen nereden tanıyorsun Bora'yı ya?
Ha şey ya, benim bir annemin arkadaşının oğlunun kuzeniymiş de ondan e, dedim ben. E, yalnız bir şey söyleyeceğim Tamer'cim. Yani bana şey gibi de geldi. Hani sanki sen de böyle sürekli kızın peşindeymişsin gibi geldi ha?
Yok abla, bizimki farklı. Bizim aramızda gerçek bir şey var. Biz çok şey paylaştık Şebnem'le. Şebnem'in bir derdi, bir sıkıntısı oldu mu gelir bana anlatır. O erkek arkadaşlarıyla olan sorunları falan var ya, onlar hep gelir bana konuşur Şebnem.
Bir dakika. Yani sen şimdi diyorsun ki bizim aramızda Şebnem'le gerçek bir şey var. Ama Şebnem geliyor öteki erkek arkadaşlarıyla ilgili olan sorunlarını bana anlatıyor. İyi de yani sen rahatsız olmuyor musun bundan?
Yok abla, biz konuştuk onunla. Ben seni beklerim dedim ona. Ya kız da haklı sonuçta. Genç, güzel. Hayatını yaşaması lazım.
Vay be. Kıza bak. Amma tezgah kurmuş ya.
Nisan ya.
Abidin.
Aa aşkım, sevgilim, sevdiceğim iyi ki buradasın var ya. Oh aman ya.
Ay dur bir çekil şuradan, çık dışarı orada konuşalım ha. Ee, Tamer'cim ben hemen geri geleceğim, tamam mı?
It's okay man. Okay.
Yalnız Tamer şu İngilizceyi kes.
Şş, sen Almanca konuş, Almanca daha iyi, okey? Hadi gel gel.
Ben malımı bilmiyor muyum? Ne olacak? Şimdi ben telefon açacağım. Değil mi? Sen böyle car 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 konuşacaksın. Ondan sonra böyle yazık değil mi bana diyeceksin. Tabii ben de yufka yürekliyim. Ne yapacağım? Sen ne dersen ben evet diyeceğim. Yok canım yok, bu sefer yemezler. Sabaha kadar orada boşu boşuna dur, aklın başına gelsin.
Efendim Nisan? Yo tamam anladım, merak etme sen. Çok mu önemli? Nedir mesele, anlatsana. Tamam, o zaman yarın konuşuruz. E, tabii canım, dediğin gibi hayat memat meselesi ise git tabii de keşke anlatsaydın yani, nedir mesele? Neyse sen işini hallet, oradan da eve dön, dinlen artık. Yok bir şey olmaz, merak etme sen git.
Aha işte bu.
Tamam öptüm canım seni.
Şş, gördün mü canım atışımı? Orada kalmış mı hiç?
Dur ya, bunu kim attı?
Bak bak buraya bak.
Ee, yalnız çocuklar bakın yani yapmak istemezseniz kalabilirim.
Ya yok Nisan Hanım, gerçekten sorun değil. Ya siz artık gidin, baksanıza arkadaşınızın durumu acil gibi görünüyor.
Ah, evet ya, sen çok anlayışlısın ha, süper. Sen yenisin galiba. Şön tuttum seni. Bak kız bile benim durumumu anladı, sen hala duruyorsun burada.
Çocuklar gerçekten size borçluyum ona göre.
Tamam tamam hocam, siz düşünmeyin şimdi bunları hiç.
Bak Nisan'cığım yeter artık, hemen gidelim çünkü benim ömrümden ömür geçiyor. Üç yıl yaşlandım ya, hadi.
Üf tamam. Sesek sesek konuşma ya yeter. Ay üstümü değiştirip geliyorum. Bana bak ortalığı karıştırma sakın ha.
Okey okey.
Şş, senin adın ne ya?
İpek.
İpek. Kesin bir manası olmalı bunun.
Yo, bildiğin İpek işte.
Ha okey. Bu bildiğimiz kumaş. Farkındaysan senin adını sormadım ha.
Çocuklar, sizin ne işiniz var burada?
Ee, biz nöbetteyiz hocam. Nisan Hoca'dan devraldık.
Hı, Nisan Hoca'dan devraldınız. Nisan Hoca nerede peki?
Ee, hocam Nisan Hoca'nın acil bir işi çıktı. Ee, bir adam geldi.
Ee, Sinan Bey, Nisan Hanım'ın sevgilisi geldi.
Abidin.
Hah, evet, Abidin Bey geldi. Ee, çok önemli bir problemi olduğunu söyledi. Nisan Hanım'ın gitmesi gerekiyormuş. Hayat memat meselesiymiş. E, biz de bunu duyunca devralmak istedik. Biz istedik yani.
Tamam, tamam çocuklar, kolay gelsin.
Teşekkürler.
Bravo İpek ya. Aferin sana. Harbiden tebrik ediyorum seni. Ya bir T C kimlik no'larını vermediğin kalmadı. Onu da verseydin adama da tam olsaydı bari. Ya kızım niye bu kadar detaya giriyorsun? İyi acil işi çıktı gitti desene.
Ya Sinan Bey bilirse daha iyi olur diye dedim. Şey olsun diye demedim ki. Kötü bir şey mi söyledim ya?
Oh be abi, iyi ki geldin ya. Yemin ederim içimden içim sıkıldı deminden beri ya. Abla duydu zaten.
Bizimki nöbette uyuyakaldı ha. Ben bunun acısını çıkarırım ondan ya. Ee genç senin sıkıntını anlat bakayım.
İçimdeki Adanalı kan ağlıyor abi, kan. Ama ben bırakamam bu kızı.
Ha şu mesele, aşk meselesi ha.
Büyük aşk hem de bu abi. Hem de acılı. Ama biz Adanalılar acıyı severiz biliyor musun? Ben beklerim, koymaz bana. Elbet gelecek benim ayağıma o Şebnem. Anlayacak bendeki bu aşkın, bu sevdanın büyüklüğünü. Zaten o bu gelsin. Şekli mekli direkt değiştireceğim. O istiyor diye böyle yapıyorum ben. Kafayı falan kazıtıyorum. Yoksa bunlar bize ters işler abi. Ne yapalım, biz de kendi işimizle uğraşıyoruz. Oo, anlayalım abi.
Ha, yok be oğlum yani o hasta olmasın diye ben şey ettim. Bünyesi hassastır onun o yüzden ya. Neyse sen devam et.
Göreceksin bak, herkes anlayacak bizim aşkımızı. Diziler çekecekler, filmler yapacaklar.
Görürsün bak.
Ah, hocam, hocam, hocam. Hemen siz bana bağırmadan ben hemen size açıklamamı yapayım.
Neyi açıklayacaksın Nisan? Ha? Neyi açıklayacaksın? Ya sen dün gece nöbet internleri kakaladın, sevgilinle buluşmaya gittin. Bunun neyini açıklayacaksın?
Ama hocam bir ba- bağırmasınız yani acil bir durum olmasa ben böyle bir şey yapmazdım.
Hep bir açıklaman var değil mi Nisan? Hep yani acil bir şey oldu, böyle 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 bir şeyler oldu ve onun için öyle yaptın. Ha? Hep bir şeyin var yani değil mi? Sen Abidin'le bir şekilde buradan kaçmayı başarıyorsun. Ama bir şey olduğu için yapıyorsun. Yoksa hayatta böyle bir şey yapmazsın çünkü sen gerçekten sorumluluk sahibi doktorsun değil mi Nisan?
Hocam,
Bana hocam deme Nisan. Allah aşkına bana hocam deme ya. Bak insan hocam dediği insana biraz saygı duyar. En azından bir telefonla haber verir değil mi? Ha? Onun için hiç yorulma, bana hocam falan deme. Arkadaşlar işinize baksanıza, niye burayı izliyorsunuz? Hadi. Hocammış.
ama ben sizi aradım.
Yok ya, inanamıyorum yani. Bir de hiçbir şey yokmuş gibi böyle karşıma geçmiş pişkin pişkin acil bir durum vardı diyor ya. Gerçekten anlamıyorum artık.
Sinan, Sinan.
Hayır yani insan böyle nezaketen bir arar haber verir değil mi? Ama yok, o da yok. Ha, al işte bak bunu kesin Abidin salağı almıştır ya. Şuna bak ya, şunun zevksizliğine bak Allah aşkına, anca onun gibi bir herif alır bunu. Ama sen dur, sen dur. Ben şimdi gideyim bunu bütün hastaneye dağıtayım, çikolatam nerede diye arasın.
Sinan! O kadar zevksiz mi ya?
Günaydın Nisan abla.
Günaydın Tamer'cim. Ee, nasılsın dün geceden beri ağrın sızın?
İyiyim iyiyim, gayet iyiyim.
Hı. Tamam o zaman. Tamer'cim şimdi senle yan odaya küçük bir ziyarete gideceğiz. Tamam hadi bakalım.
Niye ki?
Sen merak etme. Hadi gel yolda öğrenirsin. Soru sorma. Hadi. Hop dikkat et. Ha.
Şu ayakkabımı da alayım da.
Hemen al ayakkabını. Hadi bakalım. Ay. Kapılara dikkat et ha. Elinle bir destek versen ha. Ha şöyle aferin ya.
Ya abla nereye getiriyorsun beni ya? Ya söylesene nereye git?
Tamer.
Bora?
Oğlum senin ne işin var burada?
Balkondan düştüm.
Balkondan mı düştün? Ee ben de balkondan düştüm.
Nasıl ya?
E, bildiğin oğlum işte. Şebnemlere anten takıyordum. Gitti ayak.
Ne diyorsun oğlum sen? Ben takıyordum oğlum Şebnem'e anteni.
Oğlum salak salak konuşma. Ayak mayak dinlemem. Kafa göz giderim sana burada ha.
Bak vallahi var ya sana.
Aa çocuklar, çocuklar. Ay bir, lütfen bir sakin olun ya. Ay çocuklar bakın sizin ikinizin de anlamadığı bir şey var ya. Burada mağdur olan ikinizsiniz ya. O Şebnem cadalozu var ya, o Şebnem cadalozu. Vallahi sizin ikinizi birden böyle parmağının ucunda döndürüyor. Vallahi etinizden, sütünüzden, kemiğinizden, her şeyinizden vallahi yararlanıyor ya. Şimdi neyse yani ben bu olayı çözeceğim. Şimdi içinizden bir tanesi bu Şebnem cadalozunu hemen bir arasın bakayım.
E, sonra ne olacak?
Ha, sonrasını görürsün. Ara bakayım.
Ara kanki.
Yok yok kanka sen ara.
Yok vallahi sen ara.
Ya hayatta olmaz lütfen ya. Sen ara.
E, çok ısrar ettin, arayayım bari. Çalıyor. Alo? Şebnem?
Yavaş.
Ee, pardon, pardon hanımefendi ama siz de önünüze bakabilirdiniz değil mi?
Hanımefendi mi? Çok demode. Şebnem deseniz.
Ee, iyi günler hanımefendi.
Aman, keyfin bilir. Tamer, tatlış. Nasıl oldun bakayım sen?
Daha iyiyim sağ ol.
Ay kıyamam ben sana. Oh, yerim senin o kafanı ben. Ee, bu arada şey vardı ya hani edebiyat ödevi hakkında konuşmuştuk. Kütüphaneden kitaplar getirdim ben birkaç tane. Ee, tatlı tatlı çalışırız. Ay <laughs> çalışırsın demek istemiştim zaten.
Bunlar nereden çıktı ya?
Ay canım hani söylemiştin ya sen e, birlikte yaparız demiştin. Hem sen burada böyle boş boş oturuyorsun. İki dakikada yapıverirsin hemen.
Yaparım Şebnemciğim, yaparım da bir şey soracağım ben sana. Sen uzun saçtan nefret ediyordun, sevmiyordun. Böyle kısa saç seviyordun değil mi?
Ay yok yok ne öyle uzun saç falan. Hem seksenlerde falan mı yaşıyoruz yani? Ben böyle kısa, erkeksi seviyorum yani senin gibi.
Evet sayın seyirciler, hepinizin duyduğu gibi Şebnem Hanım kısa ve erkeksi dedi. O zaman ben de Şebnem Hanım'a sormak istiyorum. Acaba Şebnem Hanım sizce bu paravanın arkasındaki koyun saçlı delikanlı için ne düşünüyorsunuz?
Aa Bora! Ne oldu sana? Ay kıyamam ben sana. Ay.
Bora. Bora ya. O kalbine basıp ezip geçtiğim Bora. Ya ben bu saçları uzatacağım diye ne kadar çok sıkıntı çektim. Senin haberin var mı? He? Babamdan işitmediğim azar kalmadı be. altmış yaşında adam elinde makasla gece gündüz beni kovaladı.
Ee, ben şey, e, ben uzun saçını çok seviyorum hayatım. Yani sana çok yakışıyor gerçekten. Baban halt etmiş yani. Ee, hem kısa saç da çok güzel ama kısa saç çok güzel dedim diye uzun saçı da reddetmek anlamına gelmiyor yani bu öyle değil mi? Ee, aman be! Yani canım isterse severim, isterse sevmem. Al şu anda canım uzun saçı sevmek istedi. Ne var? Hem size ne oluyor ki yani? Derdi size mi düştü? Resmen sorgulanıyorum burada. Kurban ediliyorum. Ama siz beni biliyorsunuz değil mi? Yani kıyamazsınız Şebnemciğinize. Ha? Tamam. Canınız isterse. Ben de gidiyorum o zaman. Benim gibisini zor bulursunuz.
Aslında biliyor musunuz çocuklar? Gitmesi çok iyi oldu. Yani şu an sizin için mutlu bir an.
Öyle mi dersin ya?
Ya tabii ki de öyle diyorum çocuklar. Ya bu kız sizin ikinizi birden parmağının ucunda oynatıyordu ya. Ya bir şey söyleyeceğim. İkiniz de dalyan gibi çocuklarsınız. Bu Şebnem'den bin kat daha iyisini bulursunuz ya. Ama bir şey söyleyeyim mi? Yani aslında bizim durumlarımız birazcık benzer. Yani bizim etrafımız bizim bu tatlışlığımızın değerini bilmeyen insanlarla çevrilmiş. Ama biz ne yapacağız? Bu insanlarla savaşmaya devam edeceğiz. İyi niyetimizi artık daha fazla suistimal edemeyecekler. Zaten bizim başımıza ne geliyorsa bu iyi niyetimizden geliyor. Ama ne yapalım, bizim doğamız böyle. Ama artık buna izin vermeyeceğiz.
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 Bir daha söyleyin.
Vermeyeceğiz.
Vermeyeceğiz.
Aferin çocuklar. İşte görmek istediğim manzara bu.
Of. Ulan şuradan bir çıkayım. İlk işim var ya şu saçları kestirmek olacak ha.
Ben de uzatacağım be. Kafam üşüyor zaten ya. Ulan benim var ya mis gibi yele gibi saçlarım vardı be.
Yürü be.
Adanalı yık, Allah'ın adamı yık.
Helal olsun sana koçum benim.
<laughs>
Vuramadım. <laughs>
Duramadın değil mi Nisan? Ha? Karıştım ve...
Duramadım, evet. Ama ne oldu? Hastane başımıza falan yıkılmadı. Savaş çıkmadı. Ölen ya da yaralananlar yok. Ayrıca iyi ki de karışmışım çünkü çocukların hayatı değişti.
Ee, Nisan karıştım ve...
Hocam bence bağırmadan önce biraz düşünmeniz gerekiyor ya. Bugünkü bağırma kotanızı bence yeteri kadar doldurdunuz.
Karıştın ve iyi bir şey başardın diyecektim Nisan. Ya ne oldu şimdi ya? Ya ben bağırmayacaktım ki.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.